Masa da masaymış ha. Bu şiiri hiç böyle düşünmemiştin. Evet, Edip Cansever'e ait olan bu şiirin incelemesini sizler için hazırladım. Hemen bakalım. Birinci bölüm. Günlük hayatın sesi. Adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarlarını koydu. Bakır kaseye çiçekleri koydu. Sütünü, yumurtasını koydu. Görünen anlamı, adam sabah uyanmış, mutfağa girmiş, kahvaltı hazırlığında gibi. Her şey sıradan. Ancak bir de alt anlamı var. Alt anlamına bakacak olursak bu sadece bir sabah değil. Adam o sıradan nesneleri masaya koyarak aslında hayatına anlam vermeye çalışıyor. Bir düzen kuruyor. Kendi evrenini yaratıyor. Duygusal tonuna bakacak olursak iyimserlik, sakinlik ve huzur var bu kıtada. İkinci bölüm. Duyularla dolu bir dünya. Pencereden gelen ışığı koydu. Bisiklet sesini, çıkrık sesini, ekmeğin, havanın yumuşaklığını koydu. Evet, şöyle bir görünen anlamına bakacak olursak somut nesnelerden soyut duyulara geçiyor. Işık, ses, hava gibi unsurları dizesinde kullanmış. Alt anlamına bakacak olursak adam artık masaya dış dünyadan hissettiklerini koyuyor. Masa artık sadece fiziksel değil, duygusal ve zihinsel bir alan haline geliyor. Yani bu kıtamızı, bu mısramızı incelediğimiz zaman, mısraları incelediğimiz zaman, dizeleri incelediğimiz zaman içerisinde soyut anlamların, e, kelimelerin olduğunu görüyoruz. Duygusal tonuna bakacak olursak hassasiyet, duyarlılık, dünyayla temas daha çok ön plana çıkıyor. Üçüncü bölüm. İçsel dünyanın açılması. Adam masaya aklında olup bitenleri koydu. Ne yapmak istiyordu bu hayatta? İşte onu koydu. Kimi seviyordu, kimi sevmiyordu. Adam masaya onları da koydu. Görünen anlamına bakacak olursak adam düşüncelerini, duygularını da masaya koyuyor. Alt anlamında ise artık masa adamın ruhsal aynası oluyor. Bu masa artık bir iç döküm alanı. Sevgiler, nefretler, hayaller ve belirsizlikler. Duygusal tonuna bakacak olursak bir içsel hesaplaşma, samimiyet, açıklık gibi tonlar hakim bu kıtamızda. Dördüncü bölüm. Zaman, sonsuzluk, arzu. Üç kere üç, dokuz ederdi. Adam koydu masaya dokuzu. Pencere yanındaydı. Gökyüzü yanında.
Uzandı masaya, sonsuzu koydu. Evet, görünen anlam, rakamlar var, gökyüzü var, sonsuzluk var. Aslında çok fazla böyle bir e, ilk baktığımızda bir şey ifade etmiyor gibi gözüküyor. Ancak bir de alt anlamına bakalım ne demeye çalışmış. Adam masaya artık soyut kavramları da koyuyor. Masa artık bir varoluş alanı, mantık, matematik ile sonsuzluk bir arada karşımıza çıkıyor. Yani aslında somut nesnelerle başladığımız şiirimize soyut kavramlarla ve o soyutun da ötesine gidip tamamen artık bilinçsel, mantıksal, matematiksel kavramlarla e, devam ediyoruz. Duygusal tonuna bakacak olursak artık bir derinlik, felsefi sorgulama, insan olmanın evrenselliği gibi kavramlar karşımıza çıkmaya başlıyor. Yani aslında şairimiz, sanatçımız e, somuttan soyuta doğru bir akış gerçekleştirmiş şiirinde. Beşinci bölüm. Bedensel haller ve yorgunluk. Bir bira içmek istiyordu kaç gündür. Masaya biranın dökülüşünü koydu. Uykusunu koydu, uyanıklığını koydu. Tokluğunu, açlığını koydu. Evet, görünen anlama bakacak olursak fiziksel arzular ve ihtiyaçlar var. Burada tokluk gibi, uyku gibi kavramları karşımıza çıkartmış sanatçımız. Yani fiziksel arzuları ve ihtiyaçları şiirinde işlemiş. Alt anlamına bakacak olursak adam insanlığın temel hallerini de masaya koyuyor. Bu artık bir itiraf gibi. Masa tüm insan hallerini, hallerini taşıyor. Yani e, önceki kavramlarda, önceki bölümlerde baktığımızda soyut kavramlar vardı. Mantık gibi, matematik gibi kavramlar vardı. Dokuzu koyuyordu veya düşüncelerini koyuyordu. Yani felsefik e, unsurları şiirinde besliyordu. Aslında masa insanın e, bütün hallerini yansıtan bir obje haline gelmiş durumda. Yani sadece düşünceleri değil, sadece işte soyut kavramları değil, işte sadece e, nesnel e, somut kavramları da değil, tüm her şeyi, fiziksel unsurları da veya insanların hallerini, duygularını, düşüncelerini, yorgunluklarını, ihtiyaçlarını, her şeyini taşıyan bir masa haline gelmiş. Yani masa tamamen insanın tüm halini yansıtan bir obje haline gelmiş durumda. Duygusal tonuna bakacak olursak, gerçekçilik, yorgunluk, biraz da içsel bir ton var. Altıncı bölüm, kapanış, masanın isyanı. Masa da masaymış ha. Bana mısın demedi bu kadar yüke. Bir iki sallandı durdu, adam ha babam koyuyordu. Evet, görünen anlama bakacak olursak, şöyle bir yüzeysel inceleyecek olursak, masa tüm bu yüke rağmen ayakta kalıyor. Pek çok şey koydu. Düşünce koydu, şey, somut kavramlar koydu, ihtiyaçlarını koydu. İnsanın tüm hallerini aslında masanın üzerine koydu. Ancak masa hala ayakta duruyor. İlk baktığımızda bu anlam var. Peki alt anlamında ne diyormuş? Masa hayatın kendisi.
Ne kadar çok yüklesek de, çok şey yüklesek de bazen sadece sallanıyor ama yıkılmıyor. İnsan sabrı, hayatın taşıyıcılığı gibi e, kavramlara karşımıza çıkıyor. Yani aslında burada masa derken masa bizim için hayatı temsil ediyor. Tüm ins- insanın tüm o hallerini, tüm duygularını, düşüncelerini, işte e, her şeyini taşıyabilen bir varlık, obje olarak karşımıza çıkıyor. Bunu da biz hayat kavramıyla özdeşleştirebiliriz. Ve duygusal tonuna bakacak olursak bu bölümümüzün de hayranlık var, yorgunluk var ve azıcık da mizah katmış sanatçımız. Evet, her yönüyle çok çok kıymetli ve güzel bir eser. Ee, başlarda somut kavramlarla başlaması ve daha sonra soyuta doğru gitmesi aslında şiire okurken bizi böyle biraz içine çekiyor. Yani daha böyle hayattan başta somut kavramları vermesi daha hayatın içerisinden olduğu için biz çabuk şiirle e, bütünleşiyoruz. Ve daha sonra soyut kavramlara geçtiği zaman evet anlamsal olarak da aslında basitten zora doğru gidiyor. Yani kolaydan zora doğru gidiyor. Bunu net bir şekilde görebiliyoruz şiirde. Başta basit bir şekilde herkesin anlayabileceği tonda devam ederken daha sonra derin anlamlar içeren bir şiir haline dönüşüyor. Ve en sonunda aslında masa kavramıyla birlikte hayatı anlatıyor. Çok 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 beğendiğim şiirlerden bir tanesidir. Sizin de bugün Edip Cansever'in Masa da Masaymış Ha adlı şiirini inceledik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.